Yerler, gökler, güneş, yıldızlar, gezegenler ve bütün yaratıklara Allahu Teala'nın yarattığı bütün varlık alemidir. Kainat, evren. Günümüz ilmi araştırmalarına göre evrende milyarlarca galaksi vardır. Samanyolu da bu galaksiler arasındadır. Den yapılı kızgın bir gaz kütlesi olan Güneş de Samanyolu'nu oluşturan milyarlarca yıldızdan biridir. Çapı bir milyon üç yüz doksan üç bin kilometre olup dünyamıza uzaklığı yüz kırk dokuz bin altı yüz, yüz kırk dokuz milyon altı yüz bin kilometredir. Güneşin ışığı bize sekiz dakikada ulaşmaktadır. İri bir gaz fırınına benzetilebilecek olan güneş, saniyede altı yüz milyon ton hidrojeni helyuma dönüştürür. Yani bir saniyede binlerce hidrojen bombası patlamakta, hidrojen atomları helyum haline dönüşmektedir. Güneş sistemi henüz sayısı tam netleşmemiş gezegenlerden oluşuyor. Bunlardan iç gezegenler Merkür, Venüs, Dünya ve Mars oluyor. Bundan sonra asteroidlerin doldurduğu bir boşluk yer alır. Daha sonra da Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton'dan oluşan dış gezegenler grubu bulunur. Aslında Güneş küçük bir yıldız olup dünyaya yakın olduğu için büyük görünür. Güneşten milyonlarca defa daha büyük yıldızlar vardır kainatta. Dünyamıza öyle uzak yıldızlar vardır ki, ışıklarının bize gelmesi için aradan yüzyıllar geçer. Bizim Samanyolumuzun komşusu Andromeda nebulasının kütlesi milyarlarca güneş kütlesine eşittir. Çapı ise altmış bin ışık yılıdır. Milyarlarca yıldızdan her birinin ayrı ayrı gezegenleri ve uyduları bulunduğu göz önüne getirilirse, bir galakside trilyonlarca gök küre olduğu söylenebilir. Yalnız Palomar'daki Hale teleskopunun görüş alanı içinde bir milyar nebula olduğu düşünülürse, evrenin büyüklüğü hakkında az çok fikir sahibi olabiliriz. Evrende her şey hareket halindedir sevgili dostlar. Ancak yıldızlar galaksileriyle, uydular da yıldızlarıyla birlikte döndükleri için birbirlerine olan mesafeleri ve sistem içindeki yerleri pek değişmez. Güneş de kendi ekseni etrafında bütün gezegenleri ve uyduları ile birlikte Samanyolu etrafında ve ayrıca Samanyolu ile beraber evrende dönmektedir. Hiç şüphesiz bu uçsuz bucaksız kainat Yüce Allah'ın eseridir.
Nasıl ki basit bir elbiseyi düşünürken onu diken bir terzinin olduğunu, bir bina gördüğümüzde onu yapan bir ustanın bulunduğunu biliyorsak, kesin olarak biliyor ve inanıyoruz ki evreni, evren içindeki galaksileri, galaksiler içinde Samanyolu'nu, Samanyolu içinde yıldızları, yıldızlar içinde güneşi ve diğer gezegenleri, birlikte dünyamızı, dünyamız içinde dağları, denizleri, nehirleri, ormanları, bitkileri, hayvanları, hücreleri ve insanları yaratan yüce bir bilge, kudret sahibi, yaratıcı Rab Allah vardır. Dünyayı bir karınca büyüklüğüne küçülttüğümüzü düşünelim. O zaman güneş ceviz ebadında olacaktır. O ceviz ile karınca arası mesafe ise iki buçuk metre. Bütün güneş sistemimizde Mars, Uranüs, Neptün, Dünya gibi gezegenlerin bulunduğu sistem, futbol sahası kadar bir alanı kapsayacaktır. En yakın yıldız ise bu futbol sahasına altı yüz elli kilometre uzaklıktadır. Bu altı yüz elli kilometrelik uzaklık gerçekte ise dört buçuk ışık yılıdır. Yani saniyede üç yüz bin kilometre hareket eden bir cisim dört buçuk yıl sonra en yakın yıldıza ulaşabilir. Şu an en iyi uzay aracı uzayda saatte yirmi bin kilometre hız ile hareket edebilmekte. Yani saniyede beş buçuk kilometre. Teknolojinin saniyede beş buçuk kilometre olan hızı saniyede üç yüz bin kilometreye çıktığında dört buçuk yılda bize en yakın yıldıza ulaşabileceğiz. Bu yıldızlardan dünyanın da bulunduğu yaklaşık yüz milyar adet var. Bilim insanları evrende yaklaşık on trilyon galaksinin olduğunu düşünmektedir. Galaksilerin oluşturduğu kümeye de süper küme denilmektedir. Bir uçtan diğer ucunun uzunluğu ortalama bir milyar ışık yılıdır. Şu an bir ışık saati gitmeye bile insanın ömrü yetmez iken, bir milyar ışık yılı uzaklık Allah'ın yarattığı alemin noktası etmiyor. Bu durum karşısında söylenebilecek tek söz var. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Allah en büyüktür. Teşekkür, hamd onun içindir.
Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Bütün kusurlardan uzak olan mükemmel yaratıcımı tesbih ederim, anarım. O azimdir, yücedir.